Tufan'dan haber var mı gözüm?
Ferhat yemi yuttu Kirvem. Tufan abi paralarla gitti. Birazdan Ferhat'ın cesediyle gelir.
Bir ceset gelecek de bakalım kimin cesedi.
Gülüm, senin hatırına evden çıkıp buraya geldim ama içim hiç rahat değil. Kirve korktu diye alemin ağzına sakız edeceksin beni.
Ferhat'ı hafife alanlar şimdi yas tutuyor Kirve. Bana senin yasını tutturacaklarına bırak korktu desinler. Nasıl olsa son sözü yaşayanlar söyleyecek.
Tufan ara, İşini bir an önce bitirsin. Buradan çıkmamız lazım.
Tamam Kirvem.
Kirve'nin selamı var. Bir süre yurt dışına çıksın, ortalık durulunca ben onu çağıracağım dedi.
Bakalım Kirve bize ne değer biçmiş.
Terbiyesizlik etme. Kirve sana borcunu mu göndermiş ki sayacaksın?
Tufan, bu paraların üstüne niye resim koyarlar?
Beğenmediysen geri götürün Ferhat. Yerine mermi gönderirim. Ha?
Tezcan, bu Tufan niye böyle gergin? Basit bir soru sorduk. Onu bile cevaplamıyor.
Tarihe geçecek iş yapmış adamları önemli diye koyuyorlar işte. Ne soruyorsun?
Ha. Peki bu paralar tedavülden kalkınca adamların değeri bitiyor mu?
Sen ne demek istiyorsun Ferhat? Derdin ne?
Sizi tedavülden kaldırdım diyorum Tufan.
Sen öldün Ferhat. Kirve seni yaşatmaz.
Kirve şansını denedi. Ama başaramadı. Ben diyorum ki sıra bende. Ben Kirve'yi bitiririm. Sen ne diyorsun?
Düşünüp durma artık. Her şeyi yoluna koyacağız.
Ömer öleceği yerde Tatar öldü. Tatar olmadan ailemiz yeterince güçlü olamaz.
Olanı değiştiremezsin. Ama olacakları değiştirebilirsin. Tatar'ın varisi hayatta, Harbi'nin varisi de. Onları yanına çekebilirsen Tatar'ın eksikliği zamanla unutulur.
O bozdağının ölmesi şart. İskender'i ancak babasının intikamını alarak yanımıza çekebiliriz. Var mı Tufan'dan haber?
Telefonda Kirvem. Seni istiyor.
Ne yaptın gözüm? Ferhat'ı bitirebildin mi?
Tufan diyor ki, kirve yedi canlıdır. Onu öldürmek için ancak yedi kurşun sıkmalısın. Ben diyorum ki Bozdoğan'ın bir kurşunu yedi kirveyi öldürmeye yeter. Sen ne diyorsun?
Ben ölülerle bahis tutmam. Gözüm. Sen öldün. Hala yaşadığını sanıyorsun ama sen öldün. Turan'la Gevaşlı'ya haber salın. Bu herifin yaşadığı her saniye benim itibarımdan götürüyor.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Başınız sağ olsun.
Hastanede durunamadı.
İyi yaptınız. Hastane odasında tek başına ne yapacak? Gel Güler Hanım, şöyle buyur. Kızım bir bardak su getir.
Abi iyi misin? Başın sağ olsun.
Al bunları tez canım. Ne kadar kulağı kesik varsa hepsine dağıt. Kirvenin girdiği yeri bilen elbet biri çıkacak.
Ağam bilen ayağımıza geldi. Kafasına sıkacağına konuştursak paralar bize kalırdı.
Daha önce niye söylemedin lan?